Hemen Türk usulü bir yatalım, zıbaralım.
<laughs>
Kıyafetlerle.
Oğlum havada uyuyor lan. Harbi havada uyuyor.
Geçen oğlum ne sakat insanlar. <laughs> Yamuldu.
Yamuk yamuk gidiyordu.
Çarpıldı. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft 2'nin 3. bölümündeyiz. Yani bir diğer adıyla Creativerse'ün 3. bölümündeyiz. Yanımda Berkay var, Anılcan var. HyperFox kanalından kanallarını aşağıdan abone olursunuz. Aşağıda bulunur kanal HyperFox.
Evet, açıklama kısmında kanal bulunuyormuş. Oradan da abone olabiliyormuşuz.
Oo, bu ne? Ver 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 ver.
Hemen çalıyor. 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Anılcan.
HyperFox kanalına hoş geldiniz. Bugün Creativerse yani Minecraft 2'nin 3. bölümündeyiz. Yanımızda Batu var. Batu'nun kanalı açıklama kısmında bulunmuyor çünkü Batu'yu. Neyse. <laughs> Neyse, bu bölümde arkadaşlar kendimize zırh yapacağız.
Evet.
Yani kafalıktır, chestplate'tir, pantolondur, don olur, boxer, her şey yapacağız.
Kanka bak bak. Bundaki armor ne biliyor musun? Kanka kolluk var. Üstlük var böyle chestplate tarzı. Kafalık var.
Ama gençler şöyle bir şey yapacağız.
Nereden bakıyoruz ona lan?
Canavar öldürmemiz lazım.
Bacaklık var.
Aa, gördüm. Evet.
Canavar öldürmemiz lazım değil mi?
Canavar öldürmemiz lazım. Yürüyün hadi. Saldırın.
Bekle kanka. Yapımı için ne isteniyormuş lan? Oo, Anılcan'da vardı lan bu Rockstar Rock'lardan. Ha bende de 13.
Anılcan'da her şey var da.
Bende 13 tane var. Anılcan'dan çaldım zaten.
Anılcan arkadaşlar video dışında sürekli
Onlar şeyden çıkıyor ya. Lan bu ne?
ağzına
Ne attım
Kanka o değil de
öleceğim lan.
oğlum ben?
Öleceğim ha.
ben şu an set yapabiliyorum beyler. Yalnız şey Vine'lardan twin yapmam lazım.
Şu an biraz canımı doldurayım.
Tamam yap abi yap.
Kanka sizin için ne yapmamız lazım mı? Beraber yapalım onu. Ne keseceğiz?
Tamam dur o zaman wine mi lazım? Twin mi lazım? Ne lazım?
Şey lazım, o Rockstar Rock'lar nereden çıkıyor?
Allah bu kim lan?
Onlar yengeçlerden çıkıyor.
O zaman yengeç keselim gel. Sen Obsidian Sword'un kanka yengeç var ya, beni dönerek falan vurmuştu böyle, o değişik.
Yengeç hangisi? Ha, ondan nereden bulacağız ya?
Çöl su yanında falan oluyor herhalde onlardan be.
Aynen su yanlarında oluyor onlar.
Sulak bölgede mi olur onlar? Şuradan.
O zaman gideceğiz.
Ben biraz wine toplayayım da tamam. Her neyse.
Ben de buradan biraz yemek toplayayım kendime ya.
Bak kanka.
Haritaya bakalım. Harita şu arkamıza doğru gel.
Neyle açılıyor ha?
Bu arkamıza doğru.
Aynen aynen, seni takip edeceğim.
Berkay neredesin?
Neredesin kanka?
Nereye gidiyorsunuz? Durun geliyorum. Durun geliyorum kızlar.
Evin önüne doğru gidiyoruz hadi. Gel.
Durun. Nereye?
Evin önüne doğru gidiyoruz.
Kanka yanımıza geldi.
Sen niye o tarafa gittin ki?
Eve gel sen. İşte dengesiz.
Bilmiyorum kanka, bir tane canavar yakaladım, onun peşinden koştum.
<laughs> Onun peşinde oraya kadar gitti.
Oğlum bizim camın önünden şey geçiyormuş. Hortum geçiyormuş. Korktum lan bir cama çıktı diye. Üçüncü kattayız bir daha. <laughs>
<laughs> Rahatsız mısın?
Bu tarafta mı lan? Yok bu tarafta ne tarafta lan?
Kanka dur, yanlış mı gittik lan oğlum?
Yanlış geldik oğlum. Şu taraf.
Yo yo yo, doğru gidiyoruz oğlum.
La doğru gidiyoruz.
Orada da su var kanka, orada da su var, dur dur.
Ha dur tamam. Aynen şu taraf.
Dümdüz gidin işte ya kızlar. Ana.
Ha kırmızı kimse, onu takip etmemiz lazım şu an. Berkay mı kırmızı? Yok Anılcan.
Şurada bir yaratık var lan, gelin.
Aa gel lan gel gel buradalar gelin.
Oğlum! Zıplaya
Kaçın
Anılcan.
anam bu ne?
onlar çok kötü vuruyor kaç.
Burası kanka.
Kaç!
Kaç.
Kaç bin koş!
Abo onlar ne lan öyle, sıçayım ağzına onun. Gel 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 şuna şu. Oo lan.
Ne?
Ejderha geliyor lan.
Kaç kaç Berkay kaç.
Oğlum bu iskeletor gibi bir şey lan.
Oğlum bana musallat oldu ejderha. Geliyorum.
Anılcan gel. Anılcan gitme Anılcan, şunu da alalım.
Anca gel obsidyen kılıç. Aa oha oyun öldü.
Allah.
Anılcan şurada devasa bir yaratık gibi bir şey var ha.
Oo.
1 2 saldırı.
İçeride bir şey var oğlum.
Oğlum bunu Anılcan Anılcan Anılcan.
<laughs>
<laughs> Ananı satayım.
<laughs> Delirdi lan.
Kaç tane var orada? Aa öldüm lan.
Delirdi lan. Delirdi.
Ölmedi oğlum, şey çıkmadı içinden.
Bok öldü, ölmez. Gel buraya. Abi yalnız şu.
Allah orada bir şey var.
Aga kanka
Beyler.
Oy onu diyorum ya işte.
şey var burada. Galileo var ya, Galileo.
Kanka bak onu nasıl öldürüyorum bak şimdi, onu nasıl öldürüyorum.
Galileo mu ne? Galio var ya LoL'deki karakter, ona benziyor.
Hop. Gördün mü bak bak ne yaptım abi. Oha beyler öyle durdu öyle. Yürü yürü yürü.
Durdu mu orada? Ha bak.
Ölüyorum.
O ağzı
Ölüyorum.
Ha, birer tane vurun kaçın.
var.
Vurun bir tane kaç. Vur kaç.
Allah. Ah.
Vur kaç.
Uf, bir sürü canımı gitti götürüyor.
Kanka Obsidian Sword olumuz olan vursun bence ha şu an yani.
Şu an
Yani oyunda
Değil mi?
Obsidian Sword'u yok kimsenin.
Yalan söyleme.
<laughs>
utanmasa
Vallahi yok.
Kanka bir şey yapıyor. Kanka bir şey yaptı.
Oğlum ben kaçtım gittim, canım çok az ha.
Büyü çık. Anılcan bir tek sen kaçıp gittin mi o elindeki sword'la?
o kılıçla kaçıyorsun ya, Allah seni top etsin.
Öldüreceğim, öleceğim, alacaksın sen şeyimi biliyorum.
Oğlum biz niye bununla uğraşıyoruz, ben onu anlamıyorum ya.
Harbi ha.
Tamam biliyorum. Anam ölüyor.
Ama öldürürsek var ya ben çalacağım ya.
Oha kestim öldüm.
<gasps> Ver. Aha ne çıktı şimdi, aldım, ne çıktı aldım vallahi beyler.
Ben de aldım. Ben
Gerizekalı benimkini aldın, benim eşyalarımı aldın mal.
Anılcan'ınkini aldım valla.
Kanka.
Ya görüyorsunuz böyle bir şerefsizlerle oynamak istemiyorum ya.
Yengeç içeri kaçmış. Gel gel gel, yengeç içeri kaçmış. Gel gel. Mağaraya kaçmış yengeç.
Ya yengeç yengeç Batuş.
Kanka içeride gel.
Ne haber lan Johnny?
Kanka o küçük küçük.
Küçük işte küçük.
Kanka radyasyon yayıyor lan.
Şerefsizler envanter alıyorlar. Bir dahakine ben de sizinkini almazsam en az şerefsizim.
Aldım ben Batuş.
Göreceksiniz oğlum geberin de.
Kanka gel gel. Şu yengeci kesmemiz lazım.
Batuş bak ne yaptım.
Kanka sen şimdi onu boş ver. Şu yengeci keselim.
Nerede yengeç?
Kayboldu, ışınlandı lan şerefsiz.
Öldü oğlum, öldü.
Ölmedi.
Gelin şu taraflara gidelim.
Öldü.
Gelin gelin yürüyün.
Hadi tak hadi tek.
Bu arada cam şeyden yapılıyormuş. Sand'den yapılıyormuş.
Evet.
Bu altında olduğunuz şeyler var ya, sand onlar.
Aklımda değil kanka onlar benim.
Kum değil mi kanka yani işte.
Kum işte aynen.
Gel tezkere, gel tezkere.
Şuradan şunu yiyeyim de.
Bitsin bu hasret.
Kanka hiç yok ki onlardan ya.
Canım çok az ha. Kanka vallahi hiç yengeç bulamıyoruz ha. Bu ne biçimmiş lan?
Dinozorlardan gezelim.
Dinozor mu?
Gelin gelin şurada yengeç var.
Yürü. Aa, suda yüzebiliyoruz mu lan?
Nerede gördün lan onu küçücük? Kanka o yengeçlerden çıkıyor mu o şeyler?
Çıkıyor çıkıyor.
<laughs> Belki de suda yüzebiliyoruz.
<laughs> Nereden bilmem, yüzülmüyordu sandım ben.
Kanka yok, yüzülüyor. Allah şükür.
Dur yemek yiyeyim bari bir tane.
Yüzme biliyoruz. Bunlar saldırıyor mu acaba?
Daha kaçmasana, gel buraya.
Açma gaz.
Touch me in, kaçma.
Ya bunlar saldırıyorsa ben ölürüm yalnız ha. Aa bu öldüm kesin ben.
Aldım.
Saldırıyormuş.
Daha 3 tane çıktı.
Aha. Kanka bana da çıkmadı bir şey. O Pebbles onlar işimize yaramaz.
Hadi kaktüs keselim, kaktüs şimdi.
Onları şey yapacağız ya.
Oha Grotro var beyler.
Pişireceğiz.
Beyler.
Ya bırak şu dinozoru ya. Bırak gitmeyin onun yanına. Ağzını söyleyeyim senin.
Kesek mi?
Kanka tepede yalnız işimize yarayacak şeyden var tepede.
Dur gidiyoruz tepeye ya. Tepeye yavaştan gidiyoruz.
Lan nasıl çıkıyorsunuz? Dur.
Kanka
Parkur prosuyuz oğlum biz.
Lan konuşma şeyimin prosu.
çık çık çık.
Patates Anılcan.
<laughs> Anılcan.
Şunu kesiyorum.
Domates Berkay.
<laughs> Anılcan. <laughs>
Aha aldım.
Sırf Batu onu oynuyor biliyor musun?
Harbiden ya. Biz kesiyoruz, Batu çalıyor.
<laughs> Batu sadece toplamaya yarıyor. Başka bir şey yaramıyor.
Kanka ne yapayım, canım az.
Aha.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Oh!
Oo.
İki tane var aşağıda. Kaktüs alak gel. Belki işe yarar.
Neredesiniz lan?
Bak şu
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamdır şu an.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan manyak?
Suyun aşağı indi ya ondan.
<laughs> Kanka.
<laughs>
Bende kaktüs var herhalde lan, bakayım. Aynen bir tane kaktüs var.
Obala obala. Kaktüs, kuktas ne yazıyor kuktus?
Kanka set için kaç tane lazım şu Rockstar Rock?
Aa, şeyden var. Kemik canavardan var.
Nerede?
Bende 13 tane Rockstar Rock var ha.
Anam! Kaç!
Anılcan sende kaç tane var?
Ne?
Rockstar Rock'tan kaç tane var sende?
Pelebis Plea var bende.
Rockstar lan.
Pelebis Plea diye bir şey var.
Kanka set için ya lazım ya Rockstar Rock. Ondan kaç tane var?
Tamam pişireceğiz pişireceğiz. 5 tane var.
Oğlum Rockstar hangisi ya? Bende bir tane var.
Gel gel gelin gidek eve gidek hadi.
Bende 13 tane var. Yürüyün eve.
Tabii. Top şeyci oğlum bu.
Ya T Batı süreci T.
Şeyci gibi lan. Ne derler ona? Toplayanlar var ya, bir şeyler topluyorlar. Kim o?
Ben eve TP oldum galiba kanka.
Ha.
Aa dur lan, TP diye bir şey var oğlum.
Teleport. Verify.
<laughs>
Teleport. 5 4 3 2 1.
Şu an
Oh yeah man. Teleport oldum.
hadi lan. Heh geldim ben de.
Ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün.
Heh tamam düzeldi. Beyler teleport olunca mouse falan çıkıyor.
Amacın ne Anılcan?
Heh.
<laughs>
Ben de mi içeyim, onu mu istiyorsun?
Sen cips yeme. Allah aşkına yeme.
Kanka ben vine keseceğim biraz dur. Vine. Vine, vine,
Bende 11 tane var.
Anılcan nerede? Ne yapıyorsun şimdi?
vine.
Şimdi ısıtıyoruz. F'ye dur.
Dur ben sana... Ne?
Kanka vine'ları nasıl?
Yap şunları.
Anlarını sökeyim, kaktüsü koydum.
Ha ısıtmıyoruz. Nasıl yapıyoruz lan? Vine'ları direkt çeviriyoruz. Tamam tamam.
Kanka vine'ları nasıl topladın lan sen, ben toplayamıyorum.
Aa, bir sürü yaptım ha gel. Sen boş ver.
Ha geliyormuş, böyle yapınca geliyormuş vine, tamam.
Ben ne yapacağım Anılcan bu bayn? Ama
Twin yap.
Kanka ben set yapacağım şimdi birazdan.
koyamıyorum ki abi ben oraya.
Size de galiba yapabilirim. Bir iki bir şeyinizi.
Anılcan ben neden onları oraya koyamıyorum? Twine mi yapmamız lazım bizim?
Hiçbir fikrim yok.
Kanka o işte vine'dan yapılıyor galiba.
Twine mi yapacağız biz şimdi?
Hı hı. Ben ondan yapmaya çalışacağım şimdi nasıl yapılırsa.
Oo, Twine bende çok.
Kömür yok mu hiç ya?
Ben yaparım oğlum Twine ben ya.
Kanka kömür var.
Oğlum bir daha gidelim şeye gidelim ya.
Bende 9 tane kömür var.
Tamam. Ben de yapıyorum Anılcan Twine.
Benim kömürler. Oğlum her şeyimi çalmış bu ya.
Batuş hırsız.
Kanka ben gittim kömür topladım aşağıdan.
Kırkız Batuş.
Ya yürü git. Bir tane bile kömür toplamadın sen. Tamam.
Ciddiyim mi?
Twine şey yaptıysak şunlar ısınıyordu. La onu da mı aldın?
Allah seni <laughs> videodan pardon.
<laughs> Abi çocuk <laughs> şey gibi ya.
<laughs> Dur, dur, dur. Kanka dur. Kömür koyacağım buraya bekle.
Anılcan bu şey ne işe yarıyor? Woodrot ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor Woodrot?
Ne bileyim oğlum bir şey yarıyor işte.
Kanka Rockstar Lock'ları niye pişirdin lan sen?
Ha, neyi pişirince Rockstar Rock oluyor?
Değil oğlum. O senin dediğinden oluyor işte.
Ha, Pebble'ı pişirince oluyor. Ha, pişiriyorum mesela şu an bir tane. <laughs> Berkay hiçbir şey.
Yürü git lan, almamışmış. Üstünde Batu mu yazıyor?
Aa, marul buldum.
Anılcan yazıyor üstünde.
<laughs>
Kanka ben kolluk yapıyorum şu an kendime. Bir tane kolluk yaptım. Abu lan. Obsidian armor da yapacağım sonra. Vay anasını. Bunu kesin Anılcan yapar bizden önce ama.
Yapacağım onu.
Şöyle
Ben sizden önce yapacağım onu. Ha bunlar ezik biliyorsunuz mu gençler yani?
kafalık da yapayım kendime.
Ha, bir şey beceremiyorlar.
Kanka bir dakika dur.
<laughs>
Takipçilere şey, izleyenlere yani bunu söyleyeyim. Zaten biliyorlardır büyük ihtimal. Şey hani bir şey yapınca öbür açılıyor ya. Mesela şu an obsidian'i ben göremiyordum. Obsidian armorları bu deriden olanı yaptığım için bir dahaki aşamayı görebildim.
Anılcan bak takke yaptım lan, Anılcan takke yaptım.
Batu geri kalanını Berkay'a at.
<laughs> Harbiden Batu bana da at, ben de yapayım iki şey.
Ha beyler size de yapıyorum. Hemen bekleyin. Hemen bekleyin. Hemen hemen.
Berkay bak göstersin, Berkay göstersin.
İşte göstereceğim kanka, video değil mi ya, ben kafalık yaptım ya, diğerlerini de yapayım yani, anladın mı? At.
O zaman sana malzeme atıyorum, tamam mı?
Tıvan yapmana gerek yok.
Bak kanka. Yok mu?
Yok.
Olsun, yine de atayım kanka. Dur, başka ne lazım sana?
Bir dahaki bölüm madene iniyoruz gençler bu arada.
Deri de attım. Hı.
Madende neler var neler yok.
Şimdi arkadaşlar crafting'e tıklıyoruz. Crafting'e
Kanka alsana, poşette hepsi.
Aldım aldım. Dur almamışım lan, dur.
Deri de var.
Oğlum ladder atmışsın oğlum.
Heh.
Şart.
Attım kanka.
Arkadaşlar bir ses olun da anlatayım ya nasıl olduğunu. Böyle işte buna tıklıyorsunuz. Ardından buna tıklayınca bunu alıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz.
Şöyle ben kendimi de göstereyim.
Da alamıyorum ki abi, leather yok, deri yok bende.
<laughs> Deri mi bitti?
Deri kalmadı.
<laughs> Deri nasıl yapılıyordu lan?
Deri varsa deri atabilir misiniz arkadaşlar?
<laughs> Deri craftlanmıyor, canavar keseceğiz gel.
<laughs> Aynen <laughs> gel.
Batu hep kendine çalışıyor Batu.
Can par.
Kanka o domuzları kesince galiba çıkıyordu, sarı domuzları.
Ha domuzlardan çıkıyor zaten.
Alo, alo.
Hep kendine çalışıyor yalancı.
Domuz, leather var mı?
Hah. Ha, Anılcan almıştı onu. Onu da alıyordum o.
<laughs> Batu artık ala ala. <laughs>
Harbiden ya Batu.
Şurada bir tane domuz var, böyle gelin.
Aa, canım az ben gittim alalım.
Gel gel gel.
Nereye gitti lan?
Ben vuracağım. Hah. Beyler öleceğim.
<laughs>
Lan şerefsiz.
Berkay vurma ona gitsin Berkay. Ulan Berkay. Şey keser.
Batu niye alıyorsun oğlum?
Kanka ah.
Bana lazım, bana.
Al şunu. Tamam, diğerleri benim, sadece deri senin.
Aa.
Oo.
<laughs>
Ya,
Berkay
Berkay ölecek.
oo.
geldim yardıma, geldim yardıma kanka.
Bok geldin yardıma.
<laughs>
Keseyim geldim yardıma.
<laughs>
Al bok alırsın, ben aldım.
Tamam. Aldın mı, sen mi aldın?
Ha.
Al onu kanka, sana attım deriyi.
Beleşçi.
<laughs> Ne oldu?
Toplayıcı seni. Aa, beleşçi seni.
Ama alacaksın niye çıplak lan? Beyler hemen gelir.
Ben kendim obsiden yap.
Yardıma hemen gelirim. Yardıma hemen gelirim biliyorsun.
Bok gelirsin yardıma. Sen sadece eşya toplamaya gelirsin. Bak nasıl alıyor üstüne Allah'ın dinozoru.
Şurada da galiba bir şey var lan. Yok ha.
Dinozor. Atsana hadi leather'ları.
Ha deri, leather mı atayım?
He.
Yok kanka, da attım ben sana bir tane işte.
Lan nasıl yok leather?
Kanka şu domuzlardan kesmemiz lazım. Ha onlardan kesmemiz lazım. Siz ona yardırın.
Var mı hocam demir leather?
Dere bir tane var.
Atsana.
Kanka gel. Hep bir tane bir tane çıkıyor galiba. Gel gel, şurada da var. Buna da dalın gel. Benim canım çok az bak. Beyler gelin.
Canım az diyorum, full canım var Batu, şimdi bak konuşturacağım beni ama.
Kanka vallahi yok.
Lan deri
Dur dere hangisi?
Gel gel.
diyorum Anılcan, kafalık bundan niye atıyorsun?
Şuydu.
Batu bıraksan da çocuk alsa.
Ya bırak Allah'ın beleş.
Dur kanka deriyi ben al. Deriyi ben aldım, attım bak. Şş. Berkay deriyi attım.
Kesin lan şunu.
Kanka deri çıkmadı bundan.
Allah'ım ya Rabbim, benim psikolojim.
Bak şuraya deri attım gel. Şuraya deri attım, onu al. Kaç tane lazım şu an sana?
At at daha 4 tane var.
Daha yok ki bende.
<laughs>
Hadi neyse dönüyoruz eve.
Üçünü ben attım zaten şeref. Yetmiyor mu o sana?
Yetiyor mu? Chest plate ve ayakkabılık yapacağım.
Tamam. <laughs> Birini yaparsın. Kanka biz... Heh, ev buradaymış tamam.
Allah'ım ya, ne beleşçi çıktım Batu.
Evet. Bu arada 15 dakikaya geldik.
Buna daha var ya, leather var da vermiyor Anılcan, biliyor musun?
15. dakikaya doğru geliyoruz şu an. Tam 15. dakikada sayılırız. Evet.
Buna daha var da vermiyor ya.
Kanka vallahi yok bak şu an izleyiciler de görüyor. Zaten sen de izleyebilirsin.
Chest plate yapayım bari kendime. Bir tek ayakkabılık kaldı.
Bakayım. Kanka dehşet oldun ha. Vallahi çok şekil oldun.
Tabi lan benim oğlum.
Zaten Anılcan ha o ile kendinizi böyle gösteriyor.
Öyle bir de kendimizi gösterebiliyoruz arkadaşlar. Ay ne kadar tatlıyım. Ama neden hepimiz aynıyız?
Evet ben de.
Büyük olsaydı sen öldürecektin çocuk hemen.
Kanka biz aynı şu an. 3 yumurta ikizi.
3 yumurta. <laughs> 3 yumurta 300'ü derler ona. Neyse arkadaşlar, ayakkabılar bizim leather'ımız yetmedi maalesef. Şurada bir hemen Türk usulü bir yatalım zıbaralım.
<laughs>
Oğlum havada uyuyor lan.
Kıyak derler. <laughs>
Harbi havada uyuyor.
Geçen de oğlum ne sakat insan. <laughs> Yamuldu.
<laughs> Yamuk yamuk gidiyordu.
Çarpıldı lan. Ne oluyor lan?
Neyse arkadaşlar, daha fazla Creativerse yani Minecraft videosunu lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan.
Evet.
Kaktüsü de üstüme koyan arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kaktüsün üstüne yattığı insan evladı.
Evet şuraya. <laughs> Nasıl yatıyoruz lan?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Babası babası babası.
Baba baba baba.
<laughs> Havada yatıyor gene ama.
Baba baba baba.